Yapacak bir şey yok.
Bir su iç.
Yaz eline sağlık yavrum.
Ha? Eyvallah, eyvallah.
Eline sağlık, eline sağlık.
Hoş geldin.
Ucu hiç gözükmüyor muydu Yağız?
Hoş mu geldim artık bakarız ona da.
Ucu hiç gözükmüyor muydu?
Ulan ne adamsın.
Ya biraz fazla kestim ya.
Ben de hiç Yağız'a bakmadım ya. Lan diyorum karides ne güzel pişirmiş, çubuk gibi duruyor. Hiç hani çıkarıp çıkarmadığına bakma, dikkat etmedim çocuğa.
Nasıl oldu?
Unuttum ya. Biraz fazla kestim. Kuyruğun içinde kaldı, görmedim onu da.
Fatma Nur ne demişti? Ben de dokunulmazlık almak istiyorum, mavi takım kaptanı olmak istiyorum dedi. İlk hayırlı olsun. Belli olmaz.
Umarım yani alsın da. Alsın da ben bir tık daha sanki.
Metin tabağı çok güzel.
Bir tık daha şans sanki.
Orada kıtır var, sos var.
Ama sosunu çok beğendim.
Evet, sos var, kıtır var, bilmiyorum yani.
Fatma Nur sosunu çok beğendim.
Fatma Nur alabilir, niye almasın?
Dikkatsizlik bence.
Diyor ki içinden mükemmel bir tabak çıkardım. Karidesim çok güzel diyor. Ve o karidesin içine o şeyi, çöp şişi var ya, çok iyi sokuyor. Mükemmel yerleştirdi. Önce özeniyor aslında. Ama sonra aklına sadece o karidesin son görüntüsü çok iyi kaldığı için unutuyor içinden aldığını.
Yok, dikkatsizlik işte diyorum ya. Hani diyorlar ya bilerek yaptı falan filan diye.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yok yani.
Oğlum böyle bir şey hep böyle görüyoruz ya. Çift adım mift adım. Asla yapmam diyordum ben yani. Unutmam unutmam.
Şaka mısın oğlum?
Vallahi var ya. Tatları iyiydi, lezzetleri güzeldi ama.
Çok da güzel pişmiş.
Hı?
Çok da güzel pişmiş.
Öncelikle yaz ilgili, yaz maalesef senin tabakta tabii ki de değerlendirme alamıyoruz. Yabancı madde bizim için önemlidir fakat da senin tabak içinde bence bugüne kadar gördüğümüz en büyük yabancı madde desek yalan olmazdı. Geçmiş olsun. Mutlaka sen bizden daha fazla üzüldüğünü düşünüyorum.
Kasnak faciasından sonra.
Değil mi? Bu daha tehlikeli ama. Çok az görebiliyorsun bu gerçekten.
Bu daha tehlikeli, evet.
Çok özür dilerim.
Ya bu çok önemli. Kendini aslında özür dile çünkü bu dokunulmazlıkta mutlaka şu anda kadar
Evet, evet.
Yani biz şişte falan ürün sunuyoruz ama onu misafir görebilir durumda oluyor.
oynadığı en önemli dokunulmazlıktan biri.
Zaten söylüyorsun da canım, yoksa şişte ürün sürülmez diye bir şey yok yani, sunarsın.
Şişte var. Seninkinde ya şöyle bir şey oldu. Danilo Şef bana kesseyince ben karidesin, ben hiç beklemediğim bir şey. Ben karidesteki sertliği sonra ucunu gösterdi yani. Ya görünmüyor bir de.
Şefim ben çok üzüldüm çünkü önce alt tadına baktı. En o risotto ve onun altında sos yani vesaire çok lezzetli. Karidesi kesmeyince üzüldü.
Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok.
Sağ olun şef.
Evet Yağız, umarız bu hafta yaptığın en büyük hata bu olur. Çünkü pazar günü seni zor bir eleme bekliyor. Seni yukarı alalım istiyorsan. Diğer iki arkadaşımızı da öne alalım.
Bugün karidesin çubuğu içinde kaldı. Ama bu bir tokat da oldu bana yani. Biraz daha dikkatli çalışmam gerekiyor demek ki. MasterChef burası 3 kişiyle dokunulmazlığa giriyor. Stres, şart, cart curt olabiliyor yani.
Hadi bakalım prenses.
Abim.
Bu akşam ürün değerlendirme etabında arkadaşından daha başarılı tabak yaparak arkadaşını direkt olarak eleme potasına gönderen yarışmacı, bu akşamın dokunulmazlığını alan yarışmacımız Fatma Nur.
Aferin kız. Hadi.
Abim.
Prenses. İlk dokunulmazlığın hayırlı olsun.
Metin, karides çok sert. Fazla pişmiş demeyeceğim yani. Bayağı çok sert yani. Senin kadar pişirmesi iyi olan bir arkadaşımızın karidesini nasıl bu kadar sert yaptığını ben anlamadım. Yani bir kere karidese mantolama tekniği uygulanmaz. Karidesin canı ne? İki şey yap, rengi döndü mü alırsın, oldu biter. Bekledikçe de pişer. Senin taş gibi yani, bayağı sert yani. Altın gayet başarılı. Geri kalan elementlerin iyi. Pastırma zaten tuzlu. Bir de şeyde de tuzu biraz fazla kaçırmışsın pırasada. İkisi birden tuzlu da pek olmamış. Ama asıl sorun karides çok sert. Yani geri kalan yoksa tabağın düzenlemesi çok güzel. Her zaman olduğu gibi çok şık bir tabak. Ama karides fazla pişmiş. Orada da çok fazla yapacak bir şey kalmıyor. Üstüne üstelik Fatma Nur'un da bence bugüne kadar yaptığı en güzel tabak.
Çok iyi tabak.
Özellikle sosa üçümüz birden bayıldık. Orada kahve inanılmaz yakışmış. Sosun bir tık daha koyu olsa, yani onu ya çektirmeyle ya da çok hafif ama dokunulacak kadar bir nişastayla, unla falan biraz daha bağlasan yemek bambaşka bir yere gidermiş. Ama bu haliyle bile son derece başarılı. Bir tek anlamadığım bir şey var. Sosta ceviz var. Onun yanındaki öbür o ceviz ne kaplama ne hiç gerek yok yani.
Hiç gerek yoktu ya.
O tabak bitmiş tabağa bir şey daha, bir şey daha, bir şey daha girme buna.
Ya orada zaten pırasa çıtırımız var yani.
Ha, çıtırın da var.
Bizim ne işimiz var diye.
Yani çıtırlık içinde sen pırasadan çıtır geliyor. Zaten karides çok güzel pişirmişsin. Yani içi sulu, dışı güzel pişmiş. Yanındaki pilavın çok güzel. Yani güzel de bitmiş tabağa yani o ceviz anlamsız yani. Hele ki bir de sosta da kullanmışsın. Hadi sosta kullanmasan biraz da başka bir şey deriz. Şu ana kadar bence yaptığı en başarılı tabak Fatma Nur'un ve ilk dokunulmazlığını alıyorsun.
Kesinlikle.
Daha da önemlisi 11. haftaya hoş geldin Fatma Nur.
Hoş bulduk şefim. Öncelikle Metin abi gibi güçlü bir rakipten dokunulmazlığı almak benim için çok güzeldi abi. Hakkını helal et. İkinci olarak çok mutlu oldum değerli yorumlarınız için. Bazen durmak gerekiyormuş. Bugün çok sakin çalıştım ama bir tık daha <laughs> sakin olsaymışım herhalde olacakmış. Bir de ben bugün yani ilk dokunulmazlığı aldığımda Metin abiyi göndermek istiyordum potaya. Ama şu <laughs> sebepten dolayı Çiko kızma. Hatta ona şu cümlem vardı. Eğer müsaade ederseniz söyleyebilir miyim?
Hadi yolla bari.
Ya, yani prosedürden <laughs> yani bu şey olarak değil.
Dur tam yapalım, dur dur. Fatma Nur, o zaman kimi yolluyorsun açıkla.
Benim için çok zor bir karar. Kendisini çok seviyorum. Burada bana destek olanlardan birisi. Ve şöyle bir cümleyle onu göndermek istiyorum. Mermiler seksin, bu alemde teksin Metin abi diyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
<laughs> Yani yukarıdan güzel izle.
Metin bekliyor muydun?
Şef, bekliyordum. Fatma Nur artık almalıydı şef. Almalıydı. Güzel.
Peki Metin sen de başarılar. Çok zor bir pota.
Sağ ol şef.
Burak Kaya, Tayfun, Serpilay, Büşra, az önce Yağız ve şimdi de sen. Gerçekten pazar günü buralar yanacak.
Çok çok zor.
Ortak yukarıda şef. Bana bakıyor şu an.
Hepinize bol şans arkadaşlar. Tebrikler Fatma Nur.
Bravo Fatma Nur.
Teşekkürler şef.
Aferin kız. Cadı.
Abim.